Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm kardeşlerim. Allah'ın selamı, esenliği, barışı, huzuru, o selam sözü, o selamet yurdu hepimizin olsun inşallah. Allah'ım göğsümüzü genişlet, kolay işimizi kolaylaştır. Dilimizdeki bağı çöz ki söylediklerimiz semi kulaklarca işitilsin. Daha güzel, daha iyi bir şekilde öğrenip daha güzel bir şekilde anlatabilmeyi, aktarabilmeyi, yaşayabilmeyi, benimseyebilmeyi bizlere nasip et. Bizlere katından güçle destekler ver ya Rabbim. Evet, dünkü çalışmamızda Bismillahirrahmanirrahim lafzının Bismillah kısmındaki yer alan Allah lafzı celali hakkında konuşmuştuk, üzerinde durmuştuk. Bugün hamd, Elhamdülillahi Rabbil Alemin ayetinin hamd kavramı üzerinde duracağız inşallah. Çünkü Bismillahirrahmanirrahim Besmele lafzındaki Rahman ve Rahim isimleriyle, esmalarıyla Er-Rahmanir-Rahim 4. ayetinde geniş bir şekilde ele almak istiyorum. O yüzden onu önümüzdeki günlerde inşallah işleyeceğiz. Bugün Elhamdülillahi Rabbil Alemin ayetindeki o Elhamdülillah lafzında geçen hamd kelimesi, hamd kavramı üzerinde duralım inşallah. Hamd çok geniş bir kavram ve Türkçe'de tam olarak kesin çizgilerle çevrilmemiş bir terim aslında. Türkçe'ye çevirmeye çalıştığımızda övgü, sena anlamlarına gelebilir. Yani hamd kavramı Allah'a dönük bir övme biçimi, ona mahsus olan bir övgünün, ona has olan bir yüceltmenin yapılması anlamlarını içerdiği için aslında Türkçe ile tam olarak ifade edilemeyen bir kavram. Sadece Türkçe ile değil, diğer dillerde de çok karşılığı olan bir şey değil. Arapçada yani Kur'an'da bu şekilde Allah'ın Elhamdülillahi Rabbil Alemin ifadesiyle başlaması Fatiha'nın, aynı zamanda Kur'an'ın o açıdan, o hamdla başlaması açısından çok önemli bir kavram. Allah'a hamd etmek, Allah'ı hakkıyla övebilmek, onu yeterince iyi tanıyarak o tanıdığın biçimde onu övebilmek. Tabii ki bu hiçbir canlı için, hiç kimse için, hiçbir yaratılmış için mümkün, tam olarak yapılması mümkün olan bir şey değil. Dolayısıyla Allah'ın bize o kendisini bildirdiği gibi, onun kendisini bildiği gibi onu ancak hamd edebiliriz.
Onu ancak o şekilde tesbih edebiliriz. Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın söylediği gibi, onun duasında ilettiği gibi şöyle iletmişti. Ben seni hiçbir zaman hakkıyla bilemem. Sen kendini bildiğin gibisin. Hani senin kendini bildiğin gibi sana tesbih ederim. Seni o şekilde anarım, o şekilde hamd ederim diye bir ifadesi vardı. Yanlış da bir şey söylemek istemiyorum ama söylediği mana bu içeriye geliyordu. Dolayısıyla bizler hiçbirimiz Allah'ı tam olarak tanımamız, tam olarak bilmemiz, onun idrakimizin onun algılaması ancak Allah'ın izin verdiği kadarıyla mümkün. Dolayısıyla da Allah bizden hiçbir zaman gücümüzün yeteceği şeyin üzerinde bir beklentisi, öyle bir sorumluluğu olmadığı için kimseye taşıyabileceğinden daha fazla bir sorumluluğu vermediğini söylediği için Bakara suresinin son ayetinde bu şekilde geçiyordu. Öyle olduğu için dolayısıyla da onun bizden beklediği hamd tabii ki onun bize bildirdiği, bizim algılayabildiğimiz, bizim anlayabildiğimiz kadarıyladır. Ama anlayabilmek için de bir çaba sarf etmemiz de gerekir. Onu tanıyabilmek için, daha iyi tanıyabilmek için de bir çaba sarf etmemiz gerekir. Çünkü inkar edenlerle ilgili onu yani hiçbir zaman hakkıyla takdir edemediklerini söylemektedir. Yani Allah tasavvurunun mümkün olduğunca Kur'an'da Allah'ın bize bildirdiği biçimde düzgün bir şekilde Allah tasavvurumuzu, yani kafamızdaki Allah kavramını, daha doğrusu onu hakkıyla, layıkıyla, en azından onun bize bildirdiği kadarıyla anlamaya, öğrenmeye, tanımaya çalışmalıyız. Böylelikle zaten imanımızda veyahut düşüncelerimizde, hareketlerimizde, amellerimizde doğru birer düşünce ve inanç ve imanla birlikte salih amellere dönüşme imkanı bulabilir. Yani şunu demek istiyorum. Allah bilincimiz, Allah'ı tanıma şeklimiz ne kadar doğruya yaklaşırsa bizim imanımız ve salih amellerimizle birlikte onunla olan iletişimimiz, irtibatımız o kadar yükselir ve dolayısıyla da zaten kişiyi imanı ile birlikte yaptığı salih ameller yükseltir. Kur'an'da da bu şekilde geçiyor. Dolayısıyla da yani hamd etmek, onu hakkıyla anlayabilmekle, tanımakla mümkün. Çünkü hamd kavramını hani yeterince bütün o ona mahsus olması gereken övgüleri anlayabilmek için şükür kavramıyla karşılaştırabiliriz. Methiye kavramıyla karşılaştırabiliriz.
Şükür bize verilen nimetlere karşı bir çeşit, yani günümüzde Türkçe'de kullandığımız bir teşekkür gibi. Hani bize verilen nimetlere güzel olduğunu düşündüğümüz bir takım verilmiş, bahşedilmiş olan nimetlere karşı yapılabilecek bir şükür ifadesi olabilir, şükür davranışı olabilir. Yani sağlıklı bedenimize karşılık tabii ki hiçbir zaman şükür de tam olarak yapamayız ama bu bedeni hani Allah yolunda mücadele ederek harcarsak o zaman bir şükretmiş yani oluruz. Veyahut işte Allah bize bir ilim verdiyse bunu Allah yolunda harcayarak hakkıyla şükretmiş oluruz. Veya maddi açıdan bize bir sürü imkanlar sağladıysa bu imkanları Allah'ın istediği biçimde infak ederek, Allah yolunda harcayarak onlar ancak Allah yolunda mallarını, canlarını feda edenlerdir diyor ya. O şekilde harcarsak ancak bu bize verdiği nimetlerin şükrünü eda etmiş oluruz. Ama hamd kavramı biraz daha farklı. Allah'ın verdiğini ve vermediğini düşündüğümüz her şey için ona aslında hamd ederiz. Yani bize verdiği ne bileyim zaman için, vermediği zaman içinde. Çünkü daha en doğrusunu, daha doğrusu tek doğruyu Allah biliyor. Dolayısıyla da bir şeyin zamanı olup olmadığını, o zamanda başımıza gelmesinin doğru olup olmadığını, yani hani bunlar bizim karar verebileceğimiz bir şey değil. Mesela bir insanın kendi doğum tarihini planlaması gibi veya işte ne bileyim yani nasıl diyeyim, aslında hayatta var olan, var olmuş olan hiçbir şeyin başımıza gelen bizim kötü olduğunu düşündüğümüz olayların bile o tarihte gerçekleşmiş olmasının, o an yaşanmış olmasının, o gün bizim başımıza gelmiş olmasının muhakkak Allah tarafından bilinen bir büyük bir planın, büyük bir işleyişin dahli ve müthiş bir o işleyişin parçası olduğu için de hamd edilecek bir şey olmasını aslında içeriyor. Yani bizim kötü sandığımız herhangi bir olayın bile başımıza gelme biçiminin de zamanında, anında aslında Allah'ın bilebileceği bir güzelliğin bir parçası olduğuna inanmak. Bundan dolayı da ona hamdü senalar edebilmek. Yani Her türlü yaşanmış olan şey için. Hani şükür de biraz daha verilen şeylere karşılık olan bir ifade var. Yani bir tür teşekkür gibi diğer insanlara da yapılabilen bir şey. Ama hamd yalnız Allah'a mahsus olan bir şeydir. Ve bize vermiş olduğu her şey için, yani bir şekilde, hiçbir şekilde aslında hakkıyla hamd etmemiz mümkün değil. Çünkü aslında bilimde, ilimde hiçbir şekilde bize Allah'ın tam olarak vermiş olduğu şeylere neler olduğunu bile bilmemiz yani bile mümkün değil. Yani şunu demek istiyorum. Hani bugün vücudumuzda bazı organların ne işe yaradığını bile tam olarak bilemediğimiz organlar var. Veyahut işte bazı işte hücrelerin içindeki bazı şeylerin, bu da bak böyle bir şeye, mesela bademciklerin daha düne kadar çok önemli bir fonksiyon olmadığı falan düşünülüyordu. Ne bileyim yani hani bir kirpik tanesi yok ki aslında hiçbir şey sebepsiz değil, hiçbir şey gereksiz değil. Allah her şeyi yani mutlaka bizim yaşantımıza çok önemli bir gereği olduğu için yerleştirmiş ve dolayısıyla da bunu hakkıyla hamd edebilmek için bunları tefekkür etmek, düşünmek, onu tesbih etmek, onu anmak, yani Allah'ı her anlamda zikretmek, Allah'ın bilincinde olmak, onun ne kadar büyük bir yaratıcı olduğunun farkına varmak. Dolayısıyla da Er-Rahman ve Er-Rahim isimlerine tabii ki buradan geçiş yapılıyor. Yani o kadar enteresan ki gerçekten Bismillahirrahmanirrahim Allah'ın ismiyle başlayarak, o Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle başlayarak bütün alemleri, bütün alemlerin Rabbi, idarecisi, öğreticisi, eğiticisi olan, yani Allah'ın o tüm alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur bütün övgüler diyor. Sadece ona yapılır, ona özge bir şey, ona özel bir hamddır. Yani hamd başka, Allah'tan başka hiçbir şeye yapılamaz olduğunu söylüyor bu ayet. Yani burada gerçekten hamd kavramı çok çok üzerinde düşünülerek çok da konuşulabilecek bir kavram, çok geniş bir kavram. Burada O dönemin müşrikleri içerisinde çok ciddi bir övgü problemi var. Övdükleri şeyler, yani bir Allah bilinçleri var. Yeri ve göğü kim yarattı diye sorsanız Allah yarattı derler diyor. Bunu çok sık tekrar ediyoruz. Ama müşriklerde hani Allah bilincinin olmadığını zannediyordum ben daha önceden. Dolayısıyla da hiç yani hani ben Allah'ın varlığına, birliğine inanıyorum. Dolayısıyla da hiçbir problemim yok gibi düşünüyordum. Yani ben asla Allah'a ortak koşan bir insan değilim. Çünkü Allah'tır her şeyin yaratıcısı diye iman ediyordum her zaman için. Ama müşriklerin sorununun aslında Allah'ın peşi sıra başka şeylere de değer vermeleri, onu aracı kılmaları, işte bunlar Allah'ın kızlarıdır, işte Allah'ın haşa eşleridir filan. Biz onlara hürmet edersek onlar da bizim adımıza Allah'a, işte bizim adımıza işte şefaatte bulunurlar gibi. Yani o putlar, o dönemin o putlarının anlamı bu. Bu yüzden o putlara, o putların önünde işte namaz kılıyorlar veya işte ibadetlerini sergiliyorlar, tavaf ediyorlar falan. Yani bugününde de biz Allah'la aramıza koyduğumuz aracılara, yani hem kişisel şahsi olabilir bunlar, birer insan olabilirler veya ölmüş insanlar olabilirler veyahut bir takım öğretiler olabilir. O insanların öğrettikleri bir takım öğretiler olabilir, ideolojiler olabilir. Yani bütün izimler buna giriyor olabilir. Allah'ın önüne koyduğumuz herhangi bir şekilde bizi Allah'a yaklaştırsın diye, bu ifade çok önemli çünkü Kur'an'da bu şekilde geçiyor. Biz onlara Allah'ı bize yaklaştırsınlar diye ibadet ediyorduk. Biz onları zaten ilah kabul etmiyorduk diye bir savunmaları var. Ama Allah bunu istemiyor. Allah kendisinin peşi sırada bir şeyleri üstün kabul etmemizi istemiyor. Allah tek üstün varlık, tek yaratıcı olarak kendisini kabul etmemize, inanmamızı ve bütün övgülerimizi, bütün varoluşu hak ettiği bir biçimde Allah'a hamd etmemizi istiyor. Başka hiçbir şeye değil. Yalnız yönümüzü, yüzümüzü ve içimizi ona dönmemizi istiyor. Dolayısıyla hiçbir şeyi önem sırasında Asla bir numaraya veya ona eş bir pozisyona asla koymamamızı istiyor. Onlar Allah'ı sever gibi işlerini sevdiler, ticaretlerini sevdiler diyor ayet. O kadar güzel ifade ediyordu ama şu anda bulamıyorum. Yine hamd ayetleri En'am suresi 1. ayette var. Estağfirullah. Hamd tümüyle gökleri ve yeri yaratan, karanlıkları ve aydınlığı var eden Allah'a mahsustur diyor. Yani gerçekten tüm o hani dün İhlas suresinde de okuduğumuz gibi o yani Allah'ın tek oluşu, bir oluşu, eşsiz ve benzersiz oluşu bile aslında bizim tevhid inancı, yani tek Allah'a inanma inancı bile hamdın en önemli gerekçesidir aslına bakarsanız. Yani yalnız Allah'a yüceltmemiz, yalnız ona hamd etmemiz, ona şükrümüzü demeyeceğim çünkü iyi olan şey içinde, kötü olan şey içinde her türlü başımıza gelebilecek ve gelmiş olan, bize verilen ya da verilmeyen şeyler içinde hamd etmemiz gerekiyor. Mesela nasıl bir örnek verebiliriz? Kulaklarımız belli seviyede sesleri işitiyor. Yani Allah öyle güzel bir kota koymuş ki ona, biz şu an caddede uzak bir ana yolda geçen kamyonların, tırların seslerini duymuyoruz. Dolayısıyla burada evimizin içinde rahat bir şekilde uykuya geçebiliyoruz. Yani o frekans aralığında bizi tutuyor. Bu müthiş bir nimet aslına bakarsanız. Yani o kadar çok daha hassas bir kulağımız olsaydı, aşağıda toprakta gezen karıncanın sesini duyuyor olsaydık asla rahat bir iletişim kuramayacaktık veya çok gürültülü bir halimiz, çok stresli belki de bir yapımız olacaktı. Yani her şeyi o kadar güzel dozajını ve ayarında vermiş ki Allah bizleri en güzel kıvamda yaratmış olduğunu söylüyor biliyorsunuz Kur'an'da. Dolayısıyla Tin suresi 4. ayette biz o en güzel kıvamda olmamız sadece ahlaki açıdan da değil, bu açılardan da çok önemli. İşte hamd etmek, Allah'ın bizim görme sınırımızı bize koymuş olmasında bile hamd etmek, işitme sınırını bize koymuş olmasında bile hamd edebilmek. Yani o kadar şey ki, yani insanın en hızlı büyüyebildiği dönem çocukluk dönemi, bebeklik dönemi.
Çok çok kat kat, yani ilk 6 aydı sanıyorum. Kendi hatta anne karnındaki dönem daha hızlı, çok kat kat büyüdüğü için o büyüme hızı işte şeyde gerçekleşmiş olsa, birden o ergenlik döneminde gerçekleşmiş olsa çok devasa boyutlarda insanlar olacak. O zaman yaşam ona göre o kadar kısıtlı olacak ki, yani her şeyin ayarı o kadar muhteşem ki onu söylemeye çalışıyorum. Yani Allah bize verdiği ve vermediği her türlü şey için ona şükretmemiz gerekiyor. Bugün bize vermemiş olduğu bir takım eksik kalmış olduğumuz bir takım şeyleri bile düşündüğümüzde aslında o, diyelim ki kimimizin çocuğu olmuyor, kimimizin eşi yok. İşte kimisi yalnız yaşamak zorunda, kimisi çok kalabalıklar içinde sürekli bir sürü insanlara hizmet ederek yaşamak zorunda falan. Bu zorluklar, bu koşullar için bile, yani öyle bir durumda olduğumuz için bile hamd edebiliriz. Çünkü aksi bir durumda ne olduğunu biz bilmiyoruz. İşte o büyük planın bir parçası olarak bizi orada konuşlandırıyor Allah. Onun bizim hakkımızda bir planı var. Yani bu müthiş bir şey. Bizim dünyada gelmiş olmamız, bizi bir insan olarak yaratmış olması, bizi bir işte kadınsak kadın olarak, erkeksek erkek olarak yaratmış olması, işte bize bir zaman, bir mühlet, bir ömür tayin etmiş olması, bize insan olma şansını vermiş olması. Yani bizde kayda değer bir şey görmüş, bir pırıltı görmüş ve demiş ki o milyonlarca sperm hücresi arasında, o döllenmeden atılan milyonlarca yumurta hücresi arasında bu hücre hayat bulsun veya bu döllenmiş hücre rahimde tutunsun diye işte o Er-Rahim bizi tutmuş, yani hayata tutmuş, bize bir nefes vermiş, bize ruhundan üflemiş. Yani müthiş bir titreşimle bize hadi demiş, yani bize fırsat tanımış. Demek ki bizde bir pırıltı görmüş, bir şey görmüş, bize güvenmiş. Sadece bu güven için bile olsa bizim Allah'a ne kadar hamd etmemiz, yani ne kadar hamd etmemiz gerektiğini artık yani hani kelimeler bu konuda gerçekten yetersiz kalıyor. Evet, alemlerin Rabbi olan Allah'a hamd etmek konusundaki hamd, o ayetteki hamd kavramını ne kadar açsak çok geniş bir kavram, çok daha geniş kavramlara da gidebilecek bir yapısı var. Ama bu kısa çalışmamızda, bu Ramazan ayındaki kısa süreli çalışmalarımızda en azından Kur'an okurken nasıl çalışmamız gerektiğini göstermeye, anlatmaya, anlamaya çalıştığımız Bu çalışmamız için bu kadarı yeterli olsun inşallah. Tekrar yarın görüşmek üzere diyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum.